Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. 15-31 Mart arası aile açılımı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Bir 15 Mart'ı çekmiştik. Şimdi 15-31 Mart'ı çekeceğiz. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili oğlaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra siz sevgili oğlaklar için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Bunu da hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili oğlaklar. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir fincanı göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu açılımı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım ve fincanınıza geçelim. Şimdi şöyle başlayacağım ki aslında temiz bir fincan görüyorum burada. Evet, biraz böyle bir karışıklık var gibi görünüyor ama hayır. Bu karışıklık aslında sizin aklınızda gibi. Şöyle ki bazı planlar, programlar yapmış olabilirsiniz. Ailenizi ilgilendiren, şahsınızı ve ailenizi ilgilendiren bazı planlar. Bu planların içinde yolculuklar olabilir. Bu planların içinde aile düzeni hakkında yeni kararlar olabilir. Yani kendi başınıza bir şeyleri çözebilmek adına böyle sanki bazı kararlar verip bu kararları aile bireyleriyle paylaşmak olabilir. Bu paylaşımı nasıl yapacağınızla alakalı, bu konuya belki nasıl gireceğinizle alakalı kafanızda bir yoğunluk durumu söz konusu. Ama bu dediğim gibi hani böyle bir hani hastalıktır, işte bir sıkıntıdır, bunun yoğunluğu değil de bu daha ziyade hani almış olduğunuz kararları bildirme anlamında nasıl bir yol izlesem, ben vermiş olduğum bu kararı aile bireylerime nasıl aktarsamın düşünceleri var kafanızda. Hatta aile adına dediğim gibi böyle güzel fikirleriniz de var gibi görünüyor. Yolculuk gibi mesela, böyle bir hani evliyseniz ben eşimi alayım, bir böyle bir tatile gideyim, 2-3 günlük de olsa bir yerlere kaçayım planı olabilir. Ya da işte annemi Sevdiği bir akrabasına götüreyim planı olabilir. Yani böyle aile bireyleriyle alakalı böyle bir yol, yolculuk, seyahat planı da var gibi görünüyor aklınızda. Niyetiniz bu yöndeyse, yani buna kararlıysanız bu yolculuğa da çıkarsınız. Yolunuz da açık gibi görünüyor. Ama bunun yanı sıra dediğim gibi kendiniz böyle aile adına, belki aileyi ilgilendiren bir konuyla alakalı bir karar almış gibisiniz ve bu kararları da aile bireyleriyle paylaşmak adına da bazı girişimleriniz olacak. Ciddi yapacağınız, birbirinden bağımsız olarak yapacağınız birkaç görüşme var çünkü. Birkaç konuşma var daha doğrusu. Ciddi konuşmalardan bahsediyorum. Hani sanki böyle örneğin annenizi karşınıza alıp, örneğin evliyseniz eşinizi karşınıza alıp, belki çocuğunuzu karşınıza alıp ben şöyle bir karar verdim gibi yapacağınız, böyle birkaç kişiyle yapacağınız ciddi konuşmalar var gibi görünüyor. Bu konuşmalardan da karlı çıkarsınız. Yani sizin istediğiniz şey olur gibi duruyor sevgili oğlaklar. Bunun yanı sıra kalabalık ortamlarınız da var. Misafirler olabilir, sizin gideceğiniz yerler olabilir. İşte düğünler, nişanlar, kınalar, mevlütler, böyle durumlar söz konusu olabilir. Belki sizin de böyle bir organizasyonunuz olabilir. Böyle kalabalık ortamlarınız var ama hani bu ortamlar size de keyif veren, sizin de içinde bulunmaktan keyif alacağınız ortamlar. Hani böyle zoraki katılın, hani akraba ilişkilerinde falan olur ya, hani mecburiyetten gidersiniz, öyle gibi değil de daha böyle keyif alacağınız ortamlar gibi de duruyor sevgili Oğlak burçları. Güzel güzel haberleriniz var bu arada peş peşe alacağınız. Yine gerek şahsınızı gerek ailenizden birilerini ilgilendiren ama sizi de mutlu edecek olan haberlerden bahsediyoruz. Yani genel olarak baktığımızda fincan gayet güzel bence. Dediğim gibi sizin kafanızda bazı karışıklıklar var. Bu paylaşımlarla, aile bireyleriyle konuşmayla alakalı. Bunları da çözersiniz ve çözeceksiniz gibi duruyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada ne diyoruz? Her zaman bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler diyoruz. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diyoruz. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli sevgili oğlaklar. Şimdi hızlı hızlı konuşacağım diye de nefesim <laughs> kesiliyor bazen. Gördüğünüz gibi tabak artık iyice aktı. Şekiller meydana çıktı. Şurası biraz daha akacak ama ben daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bir kere şöyle başlayacağım. Hane içiniz, artık evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla ya da ailenizle, her kimle yaşıyorsanız hane içiniz Temiz, bir problemden çıkılıyor gibi. Yani bir var olan problemi çözüyor gibisiniz ve hane içinde bir mutluluk gözyaşı var efendim. Yani hani böyle mutluluktan gözlerimiz dolar ya, yani mesela kendimizle ilgili olmasa bile işte atıyorum çocuğunuz varsa çocuğunuzla alakalı güzel bir gelişme sizi mutluluktan böyle bir gözünüzden yaş getirebilir. İşte annenizle, babanızla, kardeşinizle, artık aile olarak neyi kabul ediyorsanız böyle bir hane içinde, daha doğrusu böyle bir mutluluk gözyaşınızda olacak gibi duruyor efendim. Bu arada ailede bir bacak ağrısı yaşayan varsa, aslında direkt bacak da demeyelim, işte bel, bacak, ayak, yani böyle kemik ağrısı daha doğrusu yaşayan varsa, bunun sıkıntısını yaşayan varsa buna da bir çözüm olacak gibi. Yani ya teşhis konacak, tedaviye başlayacak, belki ufak bir operasyon geçirecek ama rahat edecek. Onu da söylemek isterim. Bu arada ailede gerçekten bu siz de olabilirsiniz. Yine başka biri de olabilir ama hani sorumluluğu kendisine fazla gelen bir insan var. O insan bu sorumluluğun altında biraz eziliyor gibi ve hani o sorumluluk biraz fazla geliyor gibi. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. İşte evliyseniz eşiniz de olabilir, babanız olabilir, kardeşiniz olabilir, bilemiyorum ama sorumlulukları fazla gelen, yani maddi ya da manevi sorumluluğu kendine ağır gelen bir birey var. Bu konuyla alakalı bir serzeniş olabilir. Bu sizseniz de bu serzenişi siz yapacak olabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bakın o güzel haberleriniz var dedik. Onlar burada da çıkmış. Gerek şahsınızı gerek aile bireylerini ilgilendiren güzel güzel haberleriniz de olacak Allah'ın izniyle ve yol, yani o seyahat planı burada da yine var. Böyle bir yolculuk planlayanlar da bu yolculuğa çıkarlar gibi görünüyor efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaylara girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Bu kartlarımın enerjisine zaten %100 güveniyorum. Bunu da her fırsatta söylüyorum. Siz sevgili oğlaklar için karıştırmaya başladım efendim. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ki sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ki en doğru rehberliği alabilelim. Şimdi şöyle biraz daha karıştırıp hemen kartınızı Çektim. Kartı açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden, çok vaktinizi almadan ve affınıza sığınarak. Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili oğlaklar. Ve tabii ki videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyorum ve melek mesajınızı açtım. Güzellik kartı geldi. Çok güzel bir karttır. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle diyor sizlere. Burada aslında şöyle bir ince mesaj da var. Kurtulmanız gereken, sizi aşağıya çeken, enerjinizi emen kişiler hayatınızda var olabilir. Onlardan biraz sıyrıldığınızda kendinizi daha iyi hissedeceğinizi ve daha büyük güzelliklerin hayatınıza dahil olacağını söylüyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir suçilisan ettiysem eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.